Yaptığım şey delilik belki. Ama yaşamak dediğin şey de başlı başına bir delilik değil mi? Biz bir şeyleri göze almayacaksak Asuman, bunun adına sevgi denir mi?
Gönül Dağı'nda amcaoğulları yeni sipariş için hummalı bir çalışma içine girerken Taner'in alyansını kaybetmesi işleri karmaşık hale getiriyor. Selma'ya bu durumu belli etmemek için çabalayan Taner içten içe büyük bir huzursuzluk yaşıyor. Kiraz Gedelli'den ayrılma kararı alarak geçmişi geride bırakmak istiyor. Sefer için bu karar kolay kabul edilecek bir durum değil. İçinde fırtınalar kopan Sefer, Kiraz'ın gitmesini engellemek için ona evlenme teklifinde bulunacak. Ramazan'ın sessizliği herkesin dikkatini çekiyor. Veysel durumu anlamaya çalışırken Asuman Ramazan'ın kasetleri yaktığını fark ediyor. Bu olay Asuman ve Ramazan arasındaki gerilimi en üst seviyeye taşıyor. İçlerinde sakladıkları tüm duygular bir kez daha gün yüzüne çıkıyor. Behçet tıpkı Ramazan gibi Adile Hanım'ı ikna etmek için büyük bir mücadele veriyor. İmkansız bir aşkın peşinde koşarken her yolu deniyor. Fidan ve gizli buluşmaları izleyicilere duygu dolu sahneler yaşatıyor. Ciritçi Abdullah sürpriz bir karşılaşmayla beklenmedik bir gelişmenin içine çekiliyor ve yüz altmış sekizinci bölümde Ciritçi Abdullah'ın abisi Süleyman diziye katılıyor. Bu durum onun için önemli bir dönemin başlangıcı olacak. Erkan ve Filiz Sefer'den önce evlenmek için harekete geçiyor fakat Erkan aldığı kararla büyük bir fedakarlıkta bulunuyor ve Sefer'e Kiraz'la evlenme sırasını veriyor. Analiz ve tahminlerimiz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok ama çok değerli. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.